Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pack nasıl koyulur arkadaşlar, onu göstereceğim. Mesela benim Minecraft'ta şöyle bir pack'im var. Bunu yeni indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi size pack nasıl koyulur onu göstereceğim. Yani pack nasıl yapılır? Nasıl yapılır değil de ben Google'dan bir tane pack buldum. Onu indirdim. Şimdi o pack'i nasıl sonoyuncu launcher'ine ekle onu göstereceğim. İlk önce yapmamız gereken buradan başlat menüsünü açıp buraya yazacaksınız ki <coughs> neydi? Yüzde app iki tane P olacak. App iki tane P bak. App iki tane app data. App data mıydı ya? App data yüzde. Evet. Yüzde app data app bak app'ı şuraya iki tane P koyacaksınız. App data yüzde. Enter'layın ve buradan nokta son oyuncuya tıklayın. Son oyuncu launcher'ınız varsa ve buradan Game Directories'e tıklayın. Buradan da Public'e tıklayın. Yani buradan da server, ay bak o değil. R O R R S U C Packages'ı. Buna tıklayın. Neden böyle okuyorum arkadaşlar? Çünkü şey olduğu için, İngilizce falan olduğu için Game Directories. Neyse, nokta sonu ilk önce AppData'ya gireceksin. Sonra da nokta son oyuncuya basıp Game Directories'e tıklayacaksın ve Public'e basıp Resource Packages'ı buna tıklayacaksın ve buraya indirdiğiniz pack'i böyle koyacaksınız ve kapatacaksınız. Ve sonra da sonoyuncu launcher'inizi açıp oradan hızlı kaynak paketlerine girecek. İlk önce ayarlara gireceksiniz. Sonra da kaynak paketlerine gireceksiniz. Orada o pack'iniz gözükecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kadar da arkadaşlar videomuz. Bay bay.